Su mantarlı değil. Bu yılın söküsünü atması gerek. Söküsünü söküsü atması gerek. Olacak sonuçlar hazır. Kaç liradan bakıyor? Asgari geçen
Orijinal
Bunu satamam. Ha, yüz kilo kadar vardı. Şimdi kasalara varacak.
Vişnelerimiz masraf istemeden yetişir. Ama kiraz öyle değil. Kiraz çok masraflı. Bir de pazarımız yok denecek kadar az, masraflarını kurtarmıyor. Ama vişneden son zamanda memnunuz. E, toplaması kolay. E, alıcısı bol. Fiyatı da kiraza göre daha iyi. Ama vişnemiz kirazdan daha kaliteli hem.
Hangi türde vişneler yetiştiriyorsunuz burada?
Yerli vişnemiz var. Aroması yüksektir. Bu da Kütahya vişnesi gördüğünüz gibi. Ee, bunun da suyu bol olur. Biraz da verimi fazladır yani.
Kışın nasıl hazırlıklar yapıyorsunuz?
Ee, kışın e, vişneye hazırlık yapmıyoruz yani. Hiçbir masrafımız yok. Sadece kirazlara masraf ediyoruz yani.
Vişnenin kilosunu ne kadar satıyorsunuz?
Efendim, vişne bu sene biraz iyi başladı şu anda. yirmi ile otuz arasında. Bu gördüğünüz vişne Kütahya vişnesi. Bunu saplı toplanıyor. Saplı toplarsan otuz lira, kırka kadar alanlar var. E, şu yerli vişne e, yirmi lira sapsız toplanıyor. Yani fena değil yani. Suluk olarak satıyoruz bunları. E, kendimiz de kuruduruz bunu. Veyahut da poşetleriz, dolaplara doldururuz. İstediğimiz zaman çıkarıp kullanırız yani. Kompost olarak.
O kadar güzel. Kasa işte, iki kasa kiraz var. Bunu getirdim. Cuma'da, Cuma'ya gelirsin.